Selamlar, sevgiler. Şimdi bu dünyada niçin varız? Varlığın sebebi nedir? Biraz bunlardan bahsedelim. İnsan niçin var olduğunu sorguladığı zaman genelde işte Allah'a ibadet etmek için varız, biz onun kuluyuz, insanlara hizmet deriz. Hep böyle afaki yorumlarla varlığımıza çözüm aramaya çalışırız. Halbuki varlığın amacı öncelikle iç huzuru, kendi huzurunu sağlamak, ondan sonra dışarıyla barışık, kendiyle barışık, varlıkla, kainatla barışık, her şeyi kabullenmiş ve her doğruyu her yerde söylemeyen, adamına göre konuşan, hakikati bilen ama susan, her doğruyu her yerde açmayan, susamış olana su veren, susamamış olana vermeyen bir bilinç ile Allah'ın yarattığı güzellikleri seyreden, izleyen, mesela hemen gösterelim. Kamerayı çevirebiliyor muyum? Çeviremiyorum herhalde. Şöyle. Burası hangi cami bilmiyorum ama İstanbul'da bir cami. Şöyle. Böyle yeşile, maviye, tabiatullah'a baktığı zaman insan, aa ne kadar güzel deme, aa ne kadar güzel yaratılmış de, Rabbim ne kadar güzel yaratmış de, bunları bir yaratan var. Allah'ın adını anmaktan korkma, bunları kör bir tesadüfe, silsileye, şu şundan dolayıdır, böyle olmuştur şeklinde açıklayamazsın. En ufak bir şeyi bile beceremeyen, icat edemeyen bir insanın bir tahtanın, bir evin bile ustasız olamayacağını bilen bir insanın bunca varlığın, bunca güzelliklerin kendi kendisine olduğunu, bu ağacın, bu meyve verişinin, bu çiçek açışların hepsinin kör bir tesadüfle olduğunu düşünmek aptallıktan başka bir şey değildir. İnsan nasıl ki kendi kendine olamayacağına göre, bir annesi, bir babasının bir araya gelmesiyle olabileceğine göre elbette bu kainatı da var eden var. Ve o var eden insanın varlığında Fazlasıyla, bütünüyle mevcut. İnsana şah damarından daha yakınım diyor. Her nerede olursanız olun sizinle beraberim diyor. Ama insan Rabbini kendisi dışında her yerde arıyor. Lafa gelince Allah her yerdedir deriz. Allah bizim içimizde deriz, şah damarımızdan yakın deriz ama bahsettiğimiz zaman hep Allah ötelerde, dışarıda, bizim dışımızda bir varlık ve biz de ondan bir şey istiyoruz. İkili bir diyalog şeklinde algılıyoruz. Halbuki o senin varlığındır, özündür, hakikatindir. Sen ondan ayrı değilsin, sen o da değilsin ama bütünüyle varlığın, canın, özün, kalp atışındaki efkarın dahi onun varlığıyla var. Şimdi hakikati insan ne zaman anlar? Bence insan hakikati ölümü hissettiği zaman, saçı sakalı beyazladığı zaman, dizinde derman kalmadığı zaman, artık sonsuz bir yolculuğa doğru gittiğini anladığı zaman hakikati fark ediyor. Böyle bir insan hayatın gerçek amacının ne olduğunu anlıyor. Ölmeden önce ölün diyor ya, işte ölmeden önce tıpkı bir ölünün gözüyle varlığa bakın. Bir ölü için para, pul, mal, mülk, etiket bunlar hiçbir anlam ifade etmez. Bir ölü için hırs yoktur. Bir ölü için gelecek endişesi yoktur. Çünkü ölüdür. İşte bir ölünün gözüyle bakabilseydik bugün kendimize gülerdik. Dünya eğer bir rüyaysa bir gün her şey fotoğraflarda kalacak. Bir gün her şey bir rüya gibi, bir düş gibi kalacak ve biz yapıp ettiklerimizle sonsuz yaşamımızı şekillendirmiş olacağız. O yüzden hep demişler ki bir göz açıp kapayıncaya kadar dünya hayatı sakın sizi aldatmasın. O sonsuz yaşamı kazanacağınız, elde edeceğiniz yerdir. Çok dikkatli olun. Evet, ben bakıyorum ya bu yaşlara nasıl geldim, ne zaman geldim? Zaman ne kadar hızlı geçmiş, acımasızca geçmiş. Çok şükür bu yaşlarımıza da geldik. Allah bizim idrakımızı arttırsın, ilmimizi, irfanımızı arttırsın. Gerçeği görenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Hayretimizi arttırsın, hayranlığımızı arttırsın. Bu dünyada insanın elde edebileceği en büyük sermaye uyanmasıdır. Uyanmasıdır. Bu illüzyonun içinde, bu oyalanmacanın içerisinde uyanıp ya her şeyin bir sonu var ve bu son tatminsizlik ve bunalımdan öteye geçmeyecek. O öyleyse ben sonsuz olana gönlümü bağlayayım. Ben sonlu olanlara gönlümü bağladığım zaman her şeyin bir sonu geliyor. Düşünsene bugün dün hayatında olanlar bugün hayatında yok. Dün yediğin yemek bugün yok. Dün konuştuğun bir insan bugün yok. Veya en yakınlarını kaybedebiliyorsun. Vefatlar oluyor hayatında, vefat ediyorlar.
Bir şekilde bu dünyada kavuşma yeri değil, ayrılık yeri. O yüzden Cenab-ı Hak bizim gönlümüzü sonsuz olana bağlasın ki orası ana trafodur. Oraya bağladığın zaman dünyayı da bir başka gözle görürsün. Dünyaya bakışın da farklı olur. Çünkü artık sen dünyanın hırsından, kaygısından, endişesinden bu varlığa bakmıyorsundur. Baktığın her yerde Hakk'ın tecellilerini, Hakk'ın esmalarını görürsün. Bir bu çiçeğe çiçek olarak bakmak var. Bir de Hakk'ın farklı suretlerdeki görünümleri olarak bakmak var. O şekilde baktığın zaman bir çiçeği dalından, bir ağacı dalından koparamazsın. Çünkü her yerde o var. Her yerde o varsa bir insanı incitemezsin. Bir kalp kırmak bile bu yolda çok büyük bir vebal olarak algılanmış. Niye? Çünkü kırdığın kalp Hakk'ın kalbi. Bir kalp kırdıysan bu kıldığın namaz değil. Kalp Allah'ın nazargahı denmiştir. Elbette bu kendimizi enayi yerine koyduralım, ezdirelim anlamına gelmiyor. Elbette ki hakkımızı savunacağız. Elbette ki hak edene hak ettiği karşılığı vereceğiz. Ama bunu yaparken de egomuza dayalı olarak değil, kendimizi sinirlendirmeden, orada da hakkın bir tecellisi işlediğini bilerek rol yapar gibi yapılması gerekeni yapacağız. Yani gereğini yapmakla orada gereğini yapmak başka bir şeydir. Egonun devreye girip de orada olan şeyi değiştirmeye çalışmak başka şeylerdir. Gereğini yapmak olması gerekendir. Teslimiyete aykırı değildir. Ama orada isyan etmek, orada hırgür çıkarmak o insana yakışmaz. Hazreti insana yakışmaz. Biz bu dünyaya bir yolcu olarak, bir misafir olarak geldik. Ve bu misafirlikte misafirliğimizi bilip, ev sahibi olmadığımızı bilip, gereğini yaparak bizden istenen şeyler belli zaten. Yani hakkı, hakikati yaşamanın şeriat düzeyindeki çalışmalarını da yapacaksın. İşte senden istenen şeyler çok fazla bir şey değil. Yani 5 vakit namaz nedir ki? Yani kaç dakika ki öğlen namazı? Yani 5 dakika, 10 dakika, 15 dakikanı ayıramaz mı insan? 24 saatin içinde. Düşünsene, dünyaya dalmışsın, dalmışsın, fatura ödüyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun, kafan 1 milyon olmuş, bunu almışsın, daralmışsın, dünya seni sıkmış, dünya bizi boğuyor artık. O arada bir her şeyi geri, Allahu Ekber diyerek her şeyi geriye atıp sonsuzluğa dalmak ve kendi içine tamamen yönelmek, özüne tamamen yönelmek, dış dünyanın kaygısını, endişesini, hırsını bir kenara bırakarak sonsuzluğa açılmak, 10 dakika, 15 dakika kısa bir süreli bile olsa, Aziz Allah, ezan da okunuyor.
İnsanı şarj eder bu 15 dakika. Gün içinde 5'e bölünmüş. Bilerek bu 5'e bölünmüş ki farklı aralıklarda kendini hisset, kaptırma. Yani oraya doğru tamamen kendini kaptırıp oyalanma diye 5 kere seni kendine getirme amaç. Yani namaz araları bir mola gibidir. Oruç, hac, zekat, bunlar hep İslam'ın temel esasları ve bunları gerçekleştirmek insanın faydasına her şeyden önce. Elbette ki ibadetler hikmeti için değil, illeti için yapılır. Allah emrettiği için yapılır. Ama bu emirler içinde elbette ki çeşitli hikmetler vardır. Çeşitli güzellikler vardır. Allah abes iş yapmaz. Allah şey diyor ya, Allah zar atmaz diyor. Yani her şeyin bir sebebi var. Her şeyin bir hikmeti var. Ve her ne oluyorsa benim hayrıma oluyor. Biz başımıza bir şey geldiğinde mesela bu benim başıma niye geldi veya niye benim başıma geldi deriz. Halbuki bu soruyu sormak yerine benim başıma niye gelmesin ki? Bunca sıkıntı, eziyet çeken insanlardan benim üstünlüğüm ne? Niye benim başıma gelmesin? Bu benim başıma niye geldi demek yerine bu bana neyi öğretmek için geldi? Bu bana neyi fark ettirmek için geldi? Bunları sorgularsak o zaman bu bizim faydamıza olur. Niye başıma geldi? Niye başıma gelmesin ki? Başına geldiyse arabanın benzin lambası niye yandı? Benzin bittiği için yandı. Bu da senin başına geliyorsa bu hastalık, bu sıkıntı, bu dert sana bir şeyleri hatırlatmak için geliyor. Ki bunun sebepleri de çok açıktır. İnsan kendi içine biraz dönebilirse bunu rahatlıkla bulabilir. Bazen günahlarına kefaret olur. Bazen seni durdurmak için olur. Öyle bir egon taşmıştır ki sana bir böyle bir fren yaptırılır. Bazen derecelerin yükselmesine vesiledir. İnsanın kalbinin saflaşması için darbe yemesi gerekir. O kadar çok hikmeti var ki Allah'ın yaptığı işler o kadar muazzam ki Allah güzeldir, güzeli sever, İşlerin güzel yapılmasını ister. Allah bizleri uyandırsın. Bizlerin ilmini, idrakını, gönlünü genişletsin. Hak ve hakikate dair olan güzellikleri bize açsın. Bizi geçicilikten sonsuzluğa adım atan ki ölüm bilinciyle yaşayan insan olan bir varlık haline getirsin. Ki ölüm bilinciyle yaşamak hayatı çok güzelleştiriyor. Öleceğini bilmek, her an ölebileceğini, yarın ölebileceğini bildiği zaman insan hem kendini bu dünyaya kaptırmaz hem de çok Çok fazla hatalı işler yapmaz. Çünkü ölümü başının yastığının ucuna koymuştur. Ben yarın öleceğimi bilirsem bugün bu kadar kolay kalp kıramam. Bugün bu kadar kolay haksızlık yapamam. Çünkü her an son nefesimi vererek sonsuz yolculuğa uğurlanabilirim. Allah bu dünyada da sonsuzluk aleminde de yar ve yardımcımız olsun. Bizleri namazdan, bizleri hak ve hakikatten ayrı düşürmesin. Bizleri Allah'tan ayrı düşmüşlüğün ateşinden korusun. Bizlere aşkını tattırsın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.